Ama birazcık daha sabredin. Servise varmak üzereyim. Gerçi servisin olduğu noktada da hiçbir şey yok. Ama Amerika yani, hani sonuçta Amerika mı Amerika, hala Amerika'dayız, hala New York'tayız. O yüzden sıkılmaca, gücenmece yok. Tamam, artık siyaset de yapmayız. Olan oldu da. Sonuçlar açıklandı öyle ya da böyle. Şahabeli ya da şahabeli değil. O şekilde ya da bu şekilde bir şekilde sonuç artık evet çıktı. Yapacak bir şey yok. Önde bir tane motosikletli gidiyor. Nihayet bir motor gördük yani, nihayet. Ki görüyorsunuz yani hani trafik de var. Hani motosikletli olmanın avantajı da var burada. Eski bir R6 galiba o. Evet, eski bir Yamaha R6. 35 S'ten çıkacağız. Yani 35 South ve trafiği görüyorsunuz. Çünkü bu yol ileride iki şerit oluyor. Belki de trafiğin sebebi de odur. Tam iş çıkış saatine denk geldik. İnşallah bunlar kapanana kadar, 6'ya kadar benim motorun problemi neyse ona bir bakıversinler. Bir zahmet. Dediğim gibi hala bir senelik daha garantisi devam ediyor. Ya da bu motoru altımdan alsınlar. Bana yeni bir motor versinler. Tabii farkını ödemek şartıyla. O Jones Beach'e doğru bir trafik var galiba şu anda. Evet, aradan niye gitmiyorsun diyen arkadaşlara buradan neden gittiğimi anlatayım. Aradan gidersem eğer ve kaza ile giden bir polisi de geçersem o aradan giderek, polis bu şeritten yardırıp önüme çıkabilir. Dolayısıyla her ne kadar bu şerit benim tekerlerimi patlatsa da Ben bu şeritten gitmeyi her açıdan daha güvenli bulduğum için bu şeritten gidiyorum. Tabii ki ölümüne yardırmak yok. Burası sonuçta bir emniyet şeridi. Birileri bir şekilde dörtlüsünü açmış, durmuş olabilir, kaza yapmış, kenara çekmiş olabilir. O yüzden o şerit sanki bize ayrılmışmış gibi böyle ölümüne basıp gitme yok. Sakin. Nasıl ki aralardan sakin gidiyorsun, buradan da sakin gideceksin ki bir sıkıntı olduğu zaman. Evet. Şimdi buradan 35, daha 34'te şu anda 35 saatten çıkmamız gerekiyor. Evet, bakınız yol iki şerit oldu bir anda. İki şerit oluyor burada. Tıkanmasının sebebi o olabilir. Bir anda 4 şeritken 2 şerit. Karşıya bakın 2 şerit geliyor. Orası da 2 şeritken bir anda 4 şerit oluyor. Long Island denilince akla zaten hep böyle müstakil ev ve sakinlik akla gelir. Ve genelde de gerçekten de nispeten birazcık daha kalburüstü insanlar yaşar burada. Çünkü apartman hayatı artık yoktur. Müstakil eve geçmişsindir ve araba artık olmazsa olmazındır burada. Araba farz yani. Araba olmazsa gerçekten bir yere gitmen, bir yere gidebilmen hakikaten mucize. Araba ya da motosiklet olmak zorunda. Ama bakınız yani ne kadar uzaklaşsak da Manhattan'dan trafik hala devam ediyor. Trafik hala var. Tamam, çok kötü değil. Gene nispeten ilerliyor ama yani var mı var işte. Hala motosikletle birazcık daha hızlı, birazcık daha zamanında gidebiliyorsunuz. Çok fazla trafikte vakit kaybetmeden. Ama bunlar alışmış artık. Çok, çok fazla bir alternatifleri yok çünkü. Long Island'dan Manhattan'a tren var ve o tren de pahalı bir tren. Hani subway gibi değil, yeraltı metrosu gibi değil. Bildiğiniz şehirler arası, bizdeki şehirler arası lüks trenler gibi düşünün.
Aylık atıyorum 300-400 dolar mı ne veriyorlar Manhattan'a gidip gelebilmek için, bu trafiği çekmemek için. Evet, 35 saat geldik nihayet. Buradan güneye, South'a gitmemiz lazım. Bu kadar insan nereye gidiyor diyeceksiniz. Hani etrafta bir yerleşim şeyi de yok. Şöyle düşünün. Burası alanı geniş olan bir bölge. Alan geniş, apartman yok. Ve her evde yaşayanın, her evin önünde en az 4 tane araba var burada. Çocuklar da ulaşımlarını o school bus'la, sarı otobüslerle çözüyor. Geri kalan yetişkin herkesin burada arabası olmak zorunda. Tamam, benzin ucuz, eyvallah, araba da ucuz ama işte bir mekaniklik olayınız olduğu zaman öpülme riskiniz var. İşçilik pahalı ve aynı zamanda sigortalar da pahalı olabiliyor yerine göre ve sizin ehliyetinizin durumuna göre. Ben New York için konuşuyorum tabii şu anda. Gelmek üzereyiz. Şuradan bir yerden, ya buradan ya da bir sonraki yerden sol yapayım ben. Tamam, buradan sol yapayım. Direkt arka bahçelerindeki mekaniğe çıkacağım. Buradan sol yaparak. Şu ileride mavi şeyi var. Bilmiyorum görüyor musunuz? Oranın direkt arkasına çıkacağım. O servisi arkada çünkü. Arkaya motoru direkt bırakıp önden yürüyerek ön taraftan gireceğim. Abi sese alışamadım ya. Yani 3 silindirleden böyle bir ses gelemez.
Şimdi bunlar bana demesin hepsi çalışıyor diye. Diyebilir vallahi, beklerim. Hakikaten beklerim. Hadi amca, geçiyor mu? Geçiyor mu? Ne yapıyorsun? Vallahi beklerim yani. Çünkü giden motorun bile aküsü bitti deyip, seyir halindeki motorun aküsü bitti deyip değiştiren bir millet. Evet, bakınız. Çok yoğun değiller gibi. Hello. Bir dakika. Çıkartalım. Burası sadece motosiklet değil. ATV, jet ski, ne ararsanız var. You want me to talk inside? You want me to talk with inside? Okay, I left in the key in. Oh, I left key on the key. You want me to go here? Okay. No problem. Thank you. İçeriden gidebilirsin de dışarıdan dolaşacaktım. Şöyle bakınız. Normalde girmemiz yasak. Hello. Şuradan ben çıkayım. Bakınız, jet skiler var. Jet ski sezonu açıldı. Hello. Hi, I'm good.
Hello, how are you doing?
How are you?
Very good. What can we do for you?
I have a FZ09. You know me? You remember me?
I think I spoke to you.
Yes.
And you want the recall done. Let's see if we can get you in to do it now. What's your name, sir?
My three cylinder works.
I think you're Rami, right?
No, Aykut. My name is Aykut.
All right. Well, this was the FZ03 anyway.
FZ09, yes.
Yeah. Okay, we called you?
Yeah, it's the system is looks like Dundar, Dundar.
What's your last name?
It looks like works only two cylinder.
Oh, it says it works.
It's the FZ09 has a three cylinder, right?
Yeah.
But it looks like works two cylinder right now.
Really?
Yes, one cylinder is not working.
Well, we'll take a look at that. But you need a total work order on that, though?
No, I just get a VSI. That's all we're doing, nothing else?
All right. Do you have your registration with you?
It's, oh yes, it's with, yeah.
I just need your VIN number. I can get it off the insurance.
Yeah, you can take it. Insurance, registration, everything is with that.
Yeah, no, just take me 2 seconds to do what I got to do.
Give that to Chris. Tell him it's from me.
Should I light it from here and aim it at him?
Yeah, go ahead.
O ne?
Hey, Roland Billy Kawasaki. You busy? <laughs> I just got a quick question for you.
You don't need any more?
No, sir.
On your, I'm trying to, on your,
Do you have FJ07?
FZS that you have, right?
Yes.
Yes, you have.
Yeah, we have on the floor.
I just want
Two
Those are not.
to make sure that everything was on it with that warranty.
cylinder FJ07?
We did the
FJ.
I don't know. Yeah, I know.
impeller housing, right?
Yeah, not
FJ07.
The foaming block in the
09, 07.
Oh, FJ.
head, right?
No, I have the FZ07.
And a damper assembly.
I'm sorry.
No FZ, Tracer. It's
Tracer.
Oh,
called Tracer.
Yeah. No, I don't have that.
was that for like the strut, the front strut, something, front hatch or something
You guys don't have Tracer?
No, I don't think that's a U.S.
maybe?
model. I think that's only in Europe. The FZ07 is a fun bike.
Right, okay. And then a rubber shaft coupling.
Tracer is the call here FJ, FJ09 and
Okay, and a super.
Yeah, we have the FJ09.
FJ07.
It's right there.
You guys have?
Yeah.
Maybe.
All right, so how can I help you?
Not an FJ07.
All right.
Oh, not FJ07.
We never
Oh, okay.
Yeah, no, you said 7.
ever did it on yours?
Oh, okay, okay.
<laughs> Okay.
You don't have. Maybe, yes.
So
Your phone number is...
there was nothing else then, right?
516-450-8859. Yes.
Yeah, it's cool.
And still have one more year warranty.
Okay, great. Okay, if you think of anything else, let me know. Okay, great.
3
Yes, here,
We're gonna put the new oil cooler on?
plus 3 plus 1.
3/25/18 you put till.
Yes, that's correct.
Okay, everything worked out all right with the
All right.
And my this is credit is finished already.
great, okay.
Yeah, 1, 2, 3, 3 updates.
All right, man, I just wanted to make sure that was it. Yeah, we're here till 6.
And of course, these are not no charge to you.
Okay. Do you get rust
Hmm? Mm-hmm.
You have 3 updates that are not completed.
inside your inside the dipstick tube and on the dipstick?
1, 2, 3. And there's no charge to you for any of this. You don't pay.
Oh, but okay.
Because that lot is the only one I've ever seen of.
Okay.
I've never seen it on the other.
Once I got the motorbike, the service just says bring us after 600 miles.
Another one.
We change everything, oil filter, and I pay.
Right. Okay.
And then they said, okay, you don't have to bring us anymore, and then you have a warranty.
Yeah, what happens, they update these things as they go along.
Yeah, I know Steve went from getting the early style, so he went from an SHO.
This is a 2017 update.
Did the
Mm-hmm.
Okay, this is an older one, but it shows not completed, not completed, not completed.
SHO use the other style?
So we'll take care of all this. Where's your bike? In the back?
Yes, and I left on the key on side.
And the key is with it? Good. And if you want to take a look at the FJ09.
Yeah, like an 012 or something.
FJO.
Yeah, you want me to put this behind the counter for you?
Okay.
Okay. No, I hold it. It's okay.
I know what some people do too. They cut the stick off and have another stick they when they get home, you know.
You don't have 07, you have 09. FJ09.
FJ09, and I have the FZ07.
Okay. No FJ07 in United States?
No FJ.
Why?
I don't know.
Yamaha doesn't bring?
Yeah.
No, then they will.
All right.
They will eventually.
No problem, Roland. Just wanted to check.
Okay, your gloves are going to be back over there.
Thanks, bud.
Alright, thank you. Evet, şimdi MT-07'nin Tracer versiyonu yokmuş. Çok enteresan. İşte benim motorun Tracer versiyonu bu. Şimdi belki bunu alabilirim. Ne kadar mı?
Did you came in once before? We ordered the parts for you?
I came before, yes.
Yeah, okay.
Hı.
Okay. Let me just check something.
FJ, evet. Bag Extra. Bu da 10.000 dolarmış. Evet, bakınız. Motor nispeten birazcık daha böyle büyük. Üstündeki motor aynı motor. Tabi bunlar ekstra olduğu için ağırlığı da ona göre olacaktır. Ama çanta manta takılıyor. Elcik korumaları var. Burada rüzgara karşı. Ve biliyorsunuz artık iki kişi seyahat ettiğim için bakınız arka selede kız buraya böyle rahatça tutunarak bana yük olmadan nispeten biraz daha konforlu bir yolculuk sağlayabiliriz. Şimdi oturalım bakalım. Hop. Evet, motor kocaman ya. 2015 mi diyor? 10.000 küsür bu da. Valla uf, yüksek de ha. Sele birazcık daha şey olduğu için birazcık daha yüksek. Bilmiyorum, ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Böyle bir şey mi alayım? Yoksa